Merhaba. Bugün e, sizinle paylaşılan kaynaklara özellikle de hepimizde bulunan ama pek de üzerinde düşünmediğimiz göğüs kafesimizin yapısına odaklanan bir yazıya şöyle bir yakından bakacağız.
Evet.
Hani ilk bakışta belki sıradan gibi duruyor ama e, aslında ne kadar dikkat çekici bir mühendislik örneği olduğunu göreceğiz. Yani amacımız bu canlı kalkanın neden öyle basit bir kemik yığını olmadığını anlamak biraz da.
Kesinlikle öyle. Yani her nefes alıp verişimizde bize hizmet ediyor ama dediğin gibi üzerine pek kafa yormuyoruz. Elimizdeki yazı da tam olarak bunu yapıyor aslında. Hem o koruyucu kalkan rolünü hem de şey, mekanik işlevlerini inceliyor.
Evet, yazıda ilk olarak şeyden bahsediyor. Göğüs kafesinin işte kalp, akciğerler gibi o hayati organlarımızı nasıl koruduğundan. on iki çift kaburga kemiği var değil mi? Bayağı bir zırh gibi yani.
Tam olarak öyle. Bir zırh görevi görüyor.
Ama sadece korumayla kalmıyor anlaşılan.
Hayır hayır. Asıl büyüleyici olan metnin de vurguladığı gibi bu yapının hem sağlam hem de esnek olması. Yani ikisi bir arada.
Hı hı.
Şöyle düşünelim, tamamen sert, yekpare bir kemik olsaydı ne olurdu? Yani en ufak bir darbe bile e, iç organlarımız için felaket olabilirdi.
Doğru, direkt şoku iletirdi.
Aynen. Oysa kaburgaların o kıkırdaklarla, eklemlerle bağlanması sayesinde darbeleri emiyor, enerjiyi dağıtıyor. Bu yani gerçekten üzerinde düşünülmüş bir tasarım hissi veriyor insana.
Bu esneklik sağlamlık dengesi e, nefes alıp vermede de kilit rol oynuyor sanırım. Yazı ona da değiniyor.
Evet, kesinlikle. Orası da çok ilginç. Nefes aldığımızda göğüs kafesi ne yapıyor? Genişliyor.
Evet.
Akciğerleri daha fazla hava dolması için yer açıyor yani. Diyafram ve kaburgalar arasındaki o kaslarla mükemmel bir uyum içinde çalışıyor. Materyaliniz de belirtiyor, bu dinamik yapı olmasaydı, yani o genişleyip daralma olmasaydı, solunum çok daha verimsiz, çok daha zorlayıcı olurdu. Adeta körüklü bir sistem gibi, değil mi?
Hakikaten öyle. Peki bu yapı sadece bizi hayatta tutmakla kalmıyor, aynı zamanda e, mühendislere de ilham veriyormuş galiba. Metinde biyomimetik diye bir şeyden bahsediliyor.
Aynen öyle. Biyomimetik, yani doğadan ilham alan tasarımlar. Göğüs kafesinin bu ı, dayanıklılık ve esneklik kombinasyonu var ya.
Evet.
İşte bu yeni nesil koruyucu yelekler, darbe emici malzemeler, hatta bazı protezlerin geliştirilmesinde model alınıyor. Askeri zırhlarda bile bu prensipten yararlanıldığı ifade ediliyor metinde.
Vay canına.
Ama ilginç olan şu, metne göre teknoloji bu kadar ilerlemiş olmasına rağmen bilim insanları bu yapıyı birebir kopyalamakta hala zorlanıyor.
O doğal dengeyi, o hassas ayarı yakalamak pek kolay değil anlaşılan.
İşte bu kopyalama zorluğu ilginç bir nokta. Sizin materyaliniz tam da buradan hareketle daha derin, biraz daha felsefi bir alana geçiyor sanki.
Evet.
Şöyle bir soru ortaya atıyor. Yani basit bir saatin bile bir yapıcısı, bir ustası varken ondan çok daha karmaşık, böylesine işlevsel bir yapının, göğüs kafesinin yani, bir tasarımcısı olmadan e, tamamen tesadüfen oluştuğunu düşünmek ne kadar akılcı?
Evet, yazıdaki temel argüman bu yönde aslında. Göğüs kafesinin hem koruyacak kadar güçlü hem de işte hareketlere ve solunuma izin verecek kadar esnek olmasındaki bu incelikli denge, bunun bilinçli bir planlama, hatta üstün bir mühendislik gerektirdiği savunuluyor.
Hı hı. Ne olurdu diyor.
Evet, metne göre sonuçlar bayağı vahim olurdu. Birincisi, hayati organlarımız sürekli darbe tehdidi altında kalırdı. En basit hareketler bile risk taşırdı.
Korkunç.
İkincisi, nefes almak inanılmaz derecede zorlaşır, belki de hani imkansız hale gelirdi o genişleme olmayınca. Vücut duruşumuz, dengemiz bile tamamen farklı olurdu. Yani kısacası bu yapı olmadan yaşam en azından şu an bildiğimiz haliyle pek mümkün olmazdı.
Bu çıkarımlardan sonra yazı net bir sonuca varıyor o zaman.
Evet, metin açıkça şunu söylüyor. Göğüs kafesinin yapısındaki bu mükemmellik, bu hassas denge, bilinçsiz doğal süreçlerle veya sadece tesadüflerle açıklanamayacak bir mühendislik harikasıdır.
Hmm.
Ve bu kusursuz tasarımın bilinçli bir yaratıcının varlığına işaret ettiğini savunuyor. Hatta bunu metinde geçtiği şekliyle her şeyi hikmetle yaratan Allah'ın sanatlı bir nişanesi olarak ifade ediyor.
Anladım.
Hatta bu düşünceyi desteklemek için Fetih Suresi'nden bir ayet de alıntılıyor. Allah her şeyi bilmekte, yerinde yapmaktadır diye bitiriyor o bölümü.
Yani özetle sizin incelediğiniz bu materyal, göğüs kafesine sadece e, anatomik bir yapı olarak bakmamamız gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda üzerinde derinlemesine düşünülmesi gereken, hakikaten hayranlık uyandıran bir tasarım örneği olarak görmemizi öneriyor.
Aynen öyle.
Ve teknolojinin bile henüz ulaşamadığı bu seviyedeki bir sistemin öyle şans eseri tesadüfen oluşamayacağı fikrini oldukça güçlü bir şekilde vurguluyor.
Ve aslında okuyucuyu, yani sizi, şu düşünceyle baş başa bırakıyor. Her an farkında bile olmadan bize hizmet eden bu kadar karmaşık, bu kadar kusursuz işleyen bir mekanizma, acaba ardında bir amaç, bir planlama olduğunu düşündürmez mi?
Evet, ilginç bir soru.
Metin, bu tür bir farkındalığın belki de evrendeki daha büyük düzeni ve onu var eden gücü anlama yolunda bir kapı aralayabileceğini ima ediyor. Hatta bir sonraki adım olarak da şunu öneriyor. Bu kafesin koruduğu o hayati organların yapılarını incelemek. Kalbi, akciğerleri, onlarda da benzer bir mükemmellik var mı acaba diye. Üzerine kafa yormaya değer bir bakış açısı sunuyor gerçekten.